Mutfağı üretime girecekmiş. Hemen bakalım. Arkadaşlar bu yarımada burada olmamış. Mutfağınız gayet büyük ve güzel. Burada çok şık büyük bir ada olsaydı çok daha güzel olmaz mıydı? Bakın buradaki dolaplar var ya, bu adanın çıktığı dolaplar. Burayı verimli kullanamazsınız. O köşeye, oradaki küçük ev aletlerine ulaşmanız zorlaşır. Yani burayı öldürmüşsünüz. Bakın ocağın hemen dibinde burada bir camlı dolap gibi bir şey yapmış. Kirlenmesi için ideal bir yer olmuş. Burada hemen ocağın dibinde buradaki bütün yağ, kir, pas oraya ulaşır ve orayı temizlemekte zorlanırsınız. Bence o camlı dolabı oradan kaldırın. Güzel şık bir ada yapın ortaya. Yani bakın bu üstte de biraz camlı dolap fazlalığı var gördüğüm kadarıyla. Bu camlı dolapların içlerine arkadaşlar koyduğunuz tabak, çanak direkt dışarıdan görünüyor ve çok dağınık duruyor bazen. Bundan dolayı camlı dolapları kararında ve güzel olması gerekiyor. Çekmece sayınız da yetersiz. Ya bu kadar güzel büyük bir mutfakta bu tasarımı ben beğenmedim. Çok daha güzel olabilirdi. Renkleriniz fena değil. Burada renkten biraz kurtarmışsınız. Yani onun dışında ben mutfağınızı maalesef beğenmedim. Yerleşim hatalı olmuş.